Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Can'la birlikte Fortnite oynuyoruz. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
1000 geliyor mu? Deneme 1506.
<laughs> Deneme bin. Arkadaşlar bakın. Bugün tüm gün hep güzel bir video çıksın diye uğraştık. Ama sadece bir tane çıktı.
Vay 23 Nisan. 23 Nisan'da çekiyoruz. Siz bunu büyük ihtimal 25 Nisan'da falan izlersiniz. Sana internetim berbat. Bir de oyun oynayacağım üstüne. Bayağı yavaşça yüklenecek herhalde, değil mi? 24 Nisan'da da çekeceğiz. 25 Nisan'da da çekeceğiz. 26 Nisan olmadı. Tatiller çekmeye çalışıyoruz ama yani elimizden geldiğince, değil mi?
Ben şuradaki pompalıyı alıyorum.
Lan oğlum buraya geldiğime pişman oldum. Gerçi fena değil. Yok yok güzel.
Kanka şu an iki tane pompalı mı? O kasa buldum. Kasa buldum.
Lan ben açsam olur mu ya? Lütfen. Abi Can. Can. Açtın mı? Can.
Kanka sesim geliyor mu?
Evet.
Adam?
Abi açtın mı kasayı?
Evet.
Ya abi bana salsaydın ya. Of of. Artık bana sarıyorsun, tamam mı?
Oğlum.
Tamam mı dedim abi.
Söz tamam.
Abi ya ben senin ne güzel 67 seviye olabiliyordum. Hayır artık bana sar yani, tamam mı? Bak gerçekten. Yani videoda ise artık bunu söylemek istemiyorum ama. 100 seviye oldun sen.
Oğlum zaten artık sana salarım çünkü benim kasalarla işim yok artık.
Tamam mı? Diğer görevler için de bu geçerli.
Kanka şimdi avları tamamla diye bir görev var. O çok kolay.
Yok. İşte kolay değilsin kanka.
Kanka bu arada bir tane pompalı bırakıyorum şuraya.
Bak benim pompalı var abi.
Tamam. Taramalın yoksa o hafif makineliği al. O altın chest.
Hayır onun Ben alayım diyeceğim de neyse aç.
Ya oğlum benim hayattaki şansa bak. Bir kasa çıkıyor, bir altın chest çıkıyor.
Ay kasayı ben alsaydım keşke ama. Aa, dur dur dur. Abi onu ben alayım bari lütfen.
Tamam.
Bak benim yapacak malzemem de var.
Tamam, hemen bağırma aklına çağırma.
Heh, güzel. Bir yere düştüm.
Ben şu konuşmacıya gidiyorum.
İlker mühendis vardı değil mi burada?
Evet.
Çok iyi hatırlıyorum. Ama bence eski sezon haritası daha iyi. Aga be.
Kanka burası kaynar kulelerdi diye hatırlıyorum ben.
Oralardaydı yani. Değil mi? Oralarda.
Kanka bak burası saat kulesiydi.
Aynen. Buralar hep böyle kumdu.
Şurası büyük evdi.
Buralar hep kumdu değil mi?
Evet. Abi bir adam var.
Abi birisi sıkıyor.
Helal. Kanka şey mermisini alabilir miyim?
Ne?
Hafif makine.
Ay, ben de kullanıyorum ve az yani. Zaten hemen bitiyor.
Tamam. Dur ben biraz şey düzenlemesi yapacağım. Güzel mavi pompalı buldum. Kanka 3 tane bilgim var.
Tamam. Benim sanırım bir tane bir gün var. Yapacağım. Ay çok adam atlama diyor. Puh.
Kanka adam var.
Demez olayım.
Cidden ha.
Kanka çok iyi haberim yok ya. Lanet olsun. <laughs>
Kanka birini öyle bir sıktım ki. Birini öyle bir sıktım ki.
Tamam kanka.
Lan.
Nerede onlar lan kullanamadım ya. Ha şurada.
Kanka adam canını fulledi.
Olsun.
Tamam avladım.
Vallahi demez olaydım <laughs> abi, adam yok diyor ya. Ölecektik ölecektik aslında.
Cidden ya. Bir daha deme.
Abi adam yok ama ya. <laughs> Bir de bakıyorum.
Vallahi bakacağız.
28 kişi bize geliyor. <laughs>
<laughs>
Ama o kadar da şanssız değiliz bence. Ben öyle düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Bu arada abi yay var onlar.
Alabilir miyim?
Ha alar.
Ben o yaş senin sanıp dokunmadım da.
Ha yok benim vardı ya kanka, ben yapmıştım.
Kanka bak az önce ne yapıyordum söyleyeyim mi?
Ne?
Bu da altıma atacaktım şey zıplasın diye.
Ha. Daha sonra Can ölür. Lan niye olmadı?
Yok abi atacaktım. Daha atmadım.
Bak bir bug oldu.
Kanka istersen bu var al.
Ben boşuna yay. Yok abi. Ben klasik pompayı seviyorum.
Seninkisi mavi mi?
Bunu yapmam gerekiyor.
Kanka bence şurada bir adam var ha.
Gidelim. Kaç kilim var? 2. Benim de 4. 6. Muhteşemiz valla.
Ama arkadaşlar bu saat şey deseydi hiç adam.
Ne?
Bu arada yakınımıza drop düşüyor.
Ben ona gideceğim.
Yakınımıza drop düşüyor.
Gel. Bak, bak. İçindekini ben şu an gidip içindekini ben alabilirdim ama seni satmadım. İçindeki benimdir. Aa adam var ama. Adama sık. Lan oğlum adam bana çok sıkıyor. Gel gel gel.
İnternet yapma.
İnternetim çok kötü ya. Kanka çabuk kaldır beni çabuk.
Oğlum bir dakika, ben ya ilk yardım kiti basayım ilk önce çünkü ben öleceğim yoksa. Sen ölsen yine ben yaşarım.
Doğru.
Ama ben <laughs> ölürsem sen de ölürsün. O yüzden öncelik benim. Gene karşı saygılı ol, kullarını sana öğretmediler bir çocuğum.
Kanka sen bana o kiti verir misin? Zaten ben kalkanı hemen basarım.
Aynen aynen. Senin kalkanın var değil mi? İki tane big var.
Var var, 3 tane bigim var.
Tamam.
Zaten şurada da 3 tane var. Şu ikisini kullanır, o ikisini alırım.
Tamam.
Kanka sen bigini bana ver, tamam mı?
Verdim abi.
Lan bak.
Yalnız hızlı ol çünkü çok zamanımız yok, alan geliyor.
Alan geliyor.
Aynen öyle.
Kanka sen araba bul.
Bu da var sana kanka araba. Senin gelmeni istiyorum. Benim. Hadi gel. Abi gelecek mi?
Abi.
Heh.
Abi internetim kötü.
Ha, fark ettim. Ya araba hadi ya. Küslemedi. Taşıyan tarlada inşallah adam yoktur yani. Biraz onun yakınlarındayız ama bir şey inşallah.
Sen git abi. Abi bu domuzları aslında öldürüyorlar mı? Yoksa öldürseler bile bizde mi gözüküyor?
Allah bilmiyorum abi. Oğlum çok pis tuvaletim geldi. Umarım bu maç çok uzamaz. Ama win de almak istiyorum böyle videonun çıkması diye. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Küçük oynayacağım.
Kanka hangisi? Büyük mü küçük mü?
Büyük. Aa adam var.
Evet, o zaman sıkın.
Ay, adam var.
Şöyle yapalım, bu video bitsin sonra lobiye dönelim, ben seni beklerim.
Adam var lan.
Sen kimin arkadaşına sıkıyorsun?
Değil mi ya? Arkaladılar beni. Bu arada bir gün var mı abi?
Al bakalım. Abi ama ilk şunları iç.
Yok abi 49 kalkanım var da neyse. Abi bir kalkan için.
Ha. Bu arada kanka benim internetim gidebilir çok şu an.
Tamam. Gel gel.
Güzel dayandık ya. Hadi. 10 kişi kaldı.
Evet.
Sende kalkan var değil mi? Benim de 3 tane kitim var. Kalkan var.
Evet. Yok kanka, iki kalkan var.
Tamam. Ama 2 tane büyük değil mi?
Evet.
Aa, adam var abi şurada.
Geldim. Kanka hiç dalma diyecektim ama.
Ha, adam var, sana bir fark edecek yoksa. Çok iyisin be.
Tamam, birini yere devirdim.
Ben onu öldürdüm. Yok, daha sonra bu yapı yapacak. Tekrar kalkacak onu falan. Tamam. Aldım abi onu.
Ya.
Üf, birisi daha sıkıyor.
Nereden?
Şu daha Allah'ım. Çok güzel abi. Çok teşekkürler.
Kanka bu arada bir tane bigim kaldı.
Hadi bakalım. Abi, o zaman ben şunu bırakacağım. Şu küçük kalkan alacağım artık. Tamam. Sağlık önemli çünkü.
Kanka sana sıkan nereden sıktı ha? Şuradalar birkaçı.
Şuradan sıkıyor kanka. Aa, şurada şurada. Ay bayağı vurdum, bayağı vurdum. Kalkanı yok ve 49 vurdum canından da. Çok az canı var. Abi şurada galiba.
Burada.
Alırsın. İşte bu ya.
Tamam, avladım.
Helal.
Kanka şu skarı alıyorum.
Tamam. Tamam.
Lan. Kanka.
Abi birisi bizi atıyor.
Oğlum biri daha var.
Şu.
Oğlum nereden atıyor? He, şurada şurada şu kayada.
Aynen. Aynen öyle.
Abi bana çok fena vurdular ha.
Abi gittim gibi geliyor ama. Ya abicim nereden sıkıyorsun? 15 kişi farklı yerden sıkıyorlar ya. Lan yeter yeter. Ayı.
<laughs>
Arkadaşlar biraz sert bir kelime, kusura bakmayın ama hak etti. Ayı ya. Ya abi internet kötüleşme sen de.
Ya internet yapma. Bak oğlum. Vallahi çok kötü oldu bunun sonu. Seni değiştiririz. Abi vallahi sonsuza kadar burada bekleyelim. Hayır sıkmayacağım, sıkmayacağım. Değil mi?
Sıkma.
Şöyle çok da görünmemek için şöyle yapayım da. Nerede abi? Şöyle kamerayı. Ha, o orada bekliyor. İki kişi. Abi senin sana canlandırma kartını alsam da canlandıramam. Hiç almaya çalışmam.
Evet oğlum, canlandıracak yer yok.
Ya abicim yapmazsınız. O buraya gelecek değil mi? Gelir ki.
Abi alana gelecek.
Ha orada. Dur ben bunları takip etmem lazım. Ha, fark etme şimdi. Abi ölürsem hakkını helal et. Ki 3 ekip kalmış. İkisi biziz zaten. Hayır, biri biziz, <laughs> ikisi.
<laughs>
Biz iki tane şu an.
Kanka hadi alırsın.
Lan oğlum internet senin yüzünden görüneceğim derken arkaladılar beni. Üf, nereden sıkıyor lan? Ay, arkadan da çok korkuyorum. Abi yakacak diye korkuyorum şuraya. Hemen çıkmak istiyorum. Oğlum sıkmayın, sıkmayın. Zaten işimiz olardı ya.
<laughs>
Her yer kötü. Ya oğlum şu...
Of of. Arkalanıyorsun Fatih, arkalanıyorsun.
Ama bu geldi mi? Bu gelmedi. Başla aslında. Ay bu benim son kalkanım. Hadi bakalım. Lan dur. Ay bug'a giriyor ya oyun. Valla şu internet kötü olduğundan.
Hadi ya.
Abi.
Oğlum siz birbirinizi yiyin. Ne olur ya.
Niye bu çocuğa dalaşıyorsunuz? Bu çocuğun size ne zararı var?
Neden? Bak oğlum sen de teksin ben de tekim. Şu ikisini alalım. Daha sonra kendi aramızda delikanlıca yarışırım. Nerede olduğunu da bilmiyorum ama. Allah aşkına.
Kanka şu an av hedefisin.
Ya Allah belanı.
Yani yerin gözüküyor.
Ya abi.
Obo.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.